İstanbullu Gelin'de dengeler değişiyor. Bir süredir Süreyya ile yaşadığı sorunlar yüzünden sıkıntılı zamanlar geçiren Faruk şirketten istifa ediyor. Bakalım istifa ettikten sonra neler yapacak? Süreyya ile Faruk arasındaki gerginlik geçmiş gibi görünse de soğukluk devam ediyor. Bir süre daha bu soğukluk devam edecek gibi görünüyor. Dilara ve Adem terapiye devam ederken olumlu sonuçlar almaya başlayacaklar. Çünkü Adem terapide bambaşka bir insana dönüşüyor. Bu bambaşka insan hallerini hayatlarında da sürdürmeye devam edeceği için aralarında bir sıcaklık başlayacak. Bu sıcaklıktan rahatsız olan Güneş Adem'den uzaklaşacak. Dilara kendi kararlarını vermeye başladığı için Adem'den uzaklaşacak. İki tavşanın peşinden koşmaya çalışan Adem her ikisinden de olacak. Çünkü Dilara'nın yeni öğrencisi Arya'nın babasıyla arasında bir aşk başlayacak. Birbirlerini güzelce anlayan, birbirlerine destek olan iki ebeveyn. Birinin kızı, birinin oğlu. Biri taze anne, diğeri tecrübeli baba bir araya gelecek. Bu durumdan Adem rahatsız olmaya başlayacak. Bu durumdan rahatsız olan Adem yine eski öfkeli tavrını sergilemeye başlayacak. Ama terapiye devam ederken bu hallerini biraz daha tutmaya çalışacak. Bu biraz da kıskançlık olacağı için Güneş'i ihmal etmeye başlayacak. Daha çok Dilara ve Umut'la vakit geçirmek için uğraşan Adem iyi baba olmaya çalışırken Güneş'ten de uzaklaşmış olacak. Ama Dilara'yla dizideki taze kan arasında bir aşk başlayacak. Şirketten ayrılan Faruk acaba neler yapacak? Bir süre belki de hiçbir şey yapmadan kendisini dinleyecek. Belki birazcık uzaklaşmak isteyecek. Hem bütün o iş gürültüsünden hem de hayatından. Yeni atılımlar sergileyen Fikret şirkette güzel şeyler yapmaya başlayacak ve belki de kendisini kanıtlama vaktinin geldiğini gösterecek herkese. Adem'le Fikret iyi ikili oldular. Güzel işlere, başarılı işlere imza atacaklar birlikte. İpek bu konuda Fikret'in en büyük destekçisi olacak. Aralarındaki aşk büyüyecek.
Ve en güzel hale gelecekler. İpek çok başarılı işler yapacak çünkü İpek içindeki iyi insanı ortaya çıkartmayı başardı. Esma Hanım henüz sağlığını tamamen kaybetmeden Osman'la uğraşmaya başlayacak çünkü yabancı bir gelin asla ama asla istemiyor. Dolayısıyla yabancı gelinle de uğraşmaya başlayacak. Uzaklaşması için. O bu şekilde uğraştıkça Osman daha çok isteyecek. Ve eninde sonunda yabancı gelin olarak kabul ettirecek. Yine hareketli Faruk'tan dolayı Süreyya'nın bunalımlı halleri de devam edecek. Çünkü Faruk'la Süreyya arasındaki gerginlik sürdükçe bu onların ilişkisine de yansıyacak. Yeni bölümün tahminleri böyle. Bakalım neler çıkacak. Yeni bölümde görüşmek üzere.